Değerler eğitimi ve çocuklar. Çocuklara değerler eğitimi verilirken manevi değerler, milli değerler ya da dini değerler bir hikaye de masal araç olarak kullanılabilir mi? Elbette ki kullanılabilir. Hikayeler ve masallar bazı işlevlere sahiptir. Bir tanesi de eğitmek ve öğretmektir. Eğitimle ilgili kısmında bir kitap seçtik. Kitabı sınıfta çocuklarımıza okuduk ve arkasında sorular var ve o soruları cevaplıyoruz. Sorular genellikle dikkatli baktığınız zaman bilgi basamağındaki sorular oluyor. Yani hikayeyi öğrenip öğrenmediğini, özünde de verdiğimiz değeri, örneğin sevgi, sevgi kelimesinin anlamını öğrenip öğrenmediğini kontrol ediyoruz. Bu çocuğun bu değeri öğrendiğini, hayatında bu değeri artık kullanabileceği anlamına gelmiyor. Yani kelimenin anlamını bilmek onu tatbik eder hale getirmiyor bize. Çünkü hepimiz iyi ve güzel şeyleri biliyoruz ama bunları her zaman tatbik edemiyoruz. Burada önemli olan küçük yaş grubunda bu duyguyu, bu değeri hissettirebilmek, sezdirebilmek. Çocuk bu duyguyu içselleştirdiği zaman bir kerecik olsun bile derin bir şekilde hissettiği zaman, ki bunun için masallar gerçekten biçilmiş kaftan. Yani toplumdaki diğer bütün canlıları görebileceği bir hayali ortamın içerisine giriyor ve herkesi uzaktan durup inceleyebiliyor. Yaşlılar ne hisseder, hastalar ne hisseder, anneler ne hisseder, kardeşler ne hisseder gibi birçok duyguyu çok hızlı bir şekilde yaşatabiliriz. Hikaye ya da masal bittikten sonra çocuğu sorguya çekmemek lazım. Masallar zaten çok hızlı biterler. İyiler mükafatlandırılır, kötüler cezalandırılır. Çünkü herkes kendi iç dünyasında bir mücadeleye girsin, kendi iç dünyasında bunu değerlendirsin ister masalın üslubu. Her hikayeden sonra bunu anladınız mı? Anlamadıysanız işte cümleler burada, sorular burada diye çocuğu kitapla ilgili sorgu sualden geçirmek hem o değerle ilgili çocuğu uzaklaştırabilir, o değerden uzaklaştırabilir. Hem de okuma alışkanlığından da çocuğu soğutabilir. Yetişkin olarak bir empati yapıp okuduğunuz herhangi bir kitaptan sizi sorguya çeksem, sorular sorsam, kitabı anlayıp anlamadığınızı, kitaptaki isimleri bir romanın ortasından, sağından, solundan isimler sorsam size, bu sizi mutlu eder mi? Çünkü siz o romanı, o masalı öğrenmek için değil, onunla güzel bir macerayı yaşamak, ona şahit olmak için okursunuz büyük bir ihtimalle. Birçok şeyi ezberinize almazsınız, bir tatlı duygunun içerisinde kalmak istersiniz. Çocuklar için de masallar ve hikayeler böyledir ya da böyle olması gerekir.
O yüzden çocuktur ne anlar değil, çocuktur anlar düsturuyla yola çıkmalı ve onlara güzel değerleri sadece sezdirmeliyiz. Gerisini çocuklara bırakmalıyız. Değerler eğitimi söz konusu olduğunda bilgi basamağındaki sorular çocuğun ufkunu açamaz. Onu bir adım ileriye maalesef götüremez. Tam tersine bir tepki de verebilir. Hoşçakalın.